Evet, film gecesi yapacağız. Bir çarşamba akşamı. Yeni bir vlogdan merhaba. İlk vlogumuz, yani uzun süre aradan sonra attığımız ilk vlogumuzu çok sevdiniz. Çok tatlı tepkiler aldık. Yani bu kadar fazla yorum alacağımızı, bizi eskiden beri takip eden, izleyen izleyicilerimize tekrardan bu kadar hızlı şekilde ulaşabileceğimizi düşünmüyordum. Çok mutluyum. <laughs>
Bana iyi gelen biri.
İlaçlarını içtin mi?
İçeceğim şimdi.
Hadi. Kapatsana lambayı aşkım. Yerim seni ben.
Sabah var ya kalktım. Yani şurama böyle bir şey oturmuş. Uyanamıyorum yani. Bayağı bir.
Şeyden dolayı olabilir mi acaba? Hani 5 gündür hasta olmana rağmen spora gitmen, terlemen, koşman ve kendine bakmaman.
Şeye katılmıyorum bu arada. Spor bence canlı tutuyor.
<laughs>
E tabii yani iyi hissediyorum kendimi. Şey olarak da iyi hissediyorum. Yani.
Evet, bayağı iyi hissediyordun gerçekten bugün. Doktora koşmak zorunda kaldık. Bir de hepiniz Ege gibi misiniz ya da bütün erkeklerde mi bu sıkıntı var bilmiyorum ama doktordan bu kadar korkan, hastaneye gitmekten bu kadar nefret eden.
Ama abi doktordan <laughs> korkmuyorum. Hastaneyle uğraşmak istemiyorum, anladın mı? Yok randevu al gidiyorsun, sıra bekliyorsun, bin tane insan, teyzeler kapıyı açıp yanında oluyor falan. Sevmiyorum ya, o ortamı sevmiyorum, anladın mı? Oh!
Ne oldu?
Mentollüymüş bu. Oh! Sabah 2, öğle 2, akşam 2.
Bütün erkekler böyle mi? Çok merak ediyorum.
Ne, ben ne yaptım ki? Neyi merak ediyorsun? 2'ymiş bu arada.
Her şeyi abartıyorsun. Herkes aşırı iyi diyor, övmüş. Yani fazla övülmüş o yüzden.
The substance. You are the Matrix.
Tribe girdi. Kardeşim emekli ol, yaşa hayatını işte ya.
Ne fırlattı?
İçki fırlattı. Kazanmışsın paranı.
Evet değil mi? Her yaştan mutlu olmak lazım.
Takıl abi yani.
Jordan. Gece gece bütün psikolojim bozuldu.
Okumak lazım biraz metaforları, ben anlamadım. O kadar çok geç fark ettim.
Ne anlamadın ya? Neyi anlamadın? Ben sana söylüyorum şimdi metaforları. 1. Medya her zaman bedeni metalaştırır diyor, insan bedenini. Onlar birer canavarlar diyor. Aslında medya kendi canavarını doğuruyor gibi. Beğendin mi peki?
Güzel yani.
Kaç puan verirsin?
Uçmadım, ölmedim. Oyunculuklar çok iyi, sinematografi çok iyi ama
Bence de. Yani görüntü yönetmenini gerçekten tebrik ederim.
gerçekten çok iyiydi.
Günaydın. Bugün biraz tembeliz. Geç uyandık. Olsun. Şimdi günün programını paylaşıyorum. 11 pilates. Günaydın babacığım. Sol tarafta tuş var. Onu yukarı kaldırın. <laughs> Ne diyorsun? Siyahlarda sadece galiba. Kahve mi siyah mı o? Hepsi mi öyle? Ve son gün bugün yani. Bugün yola çıkartmam gerekiyor. Ofiste olması gerekiyor. 4'te. Ben yine monelerimden vazgeçemeyeceğim. Aşırı rahat ve bol ve güzel. Çok seviyorum. Dönem dönem böyle tek markaya sarıyorum. Öyle içim rahat ediyor. Karıştırmayı sevmiyorum. Birazcık geç kaldım. Geç kalmamak için makyajımı yolda yapacağım. Bu arada marka ismi veririm normalde reklam olmasa da ama yani %100 yarayıp yaramadığından emin olmadım daha. Biraz bekleyelim bakalım.
Günaydın. Ben afyonum patlamadan konuşamıyorum. O yüzden yine Senem'e bırakmış durumdayım. Öyle. Neyse, şunun tatlılığına bakın en azından da. Böyle halletmiş olayım.
Makyaj yaptım. Kübra'nın doğum günü ya. Pasta falan üfleriz diye. Biraz dedim yüzüm gözüm güzel olsun. <laughs> Ne güzel işte buranın aşırı neşeli bir hayatı. Hadi koş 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 koş. İyi ki. Kardeşim.
Gözlüğüm nasıl?
Çok bunu mu yeni aldın?
Duyguş'umun hediyesi.
Aa!
Ve dün bunu denemişim, fotoğraf çekilmişim mağazada.
Ay çok güzel. Ben de doğum günümde bundan takmak istiyorum.
Kır bakayım dizlerini. Canım senin doğum gününe yenilerini alacağım.
Benim doğum günüme de az kaldı.
Evet.
Bakalım bu videoda Kübra kaç tane pasta üfleyecek?
Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzelmiş bu arada. Gel. Çıktım şimdi. Şimdi bir toplantım var demiştim Etiler'de. Ege'yi önce alacağım. Birlikte çünkü. Oraya geçeceğiz arkadaşımızın ofisine. Öyle. Tahmin ettiğim gibi oldu. İyi misin?
Ne tahmin ettiğin gibi oldu?
İnmiştir o, beni bekliyordur dedi.
Zaten.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Gerçekten.
İyiyim.
Yani bu hafta ya daha doğrusu Kasım ayı kutlu doğum ayı benim için. <laughs> Çünkü annemin doğum günüyle açtık. Serra'nın doğum günüyle devam ediyoruz. Kübra'nın doğum günü var. Ondan sonra bizim yıl dönümümüz var. Bir doğum günü olmasa da. Ondan sonra eski çalıştığım şirkette Unilever'deki eski müdürümün ve yakında arkadaşım olur. Cansel'in doğum günü var. Ondan sonra Batuş'un doğum günü var. Kübra'yı söyledim zaten. Yani ben bu hafta böyle bir annem, Serra, Batu, Kübra, Cansel 5 doğum günü. 3 haftaya sığdı. Ege indi. Batu'ya böyle sürpriz olsun diye minik bir pasta alacağız. Toplantı yapacağımız arkadaşımızın doğum günü. <laughs> Şapka yakışmış. <laughs>
Artık bıyık bıraktıktan sonra şapka takmaya başladım çok fazla.
Ne?
Bıyık da hoşuma gidiyor.
Ben de beğendim.
Bıyık derseniz buna.
<laughs>
Biraz sol taraf.
Yak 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 yak. Yak artık. Tamam tamam.
İyi ki doğdun Batu. İyi ki doğdun Batu.
Sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim.
Doğum gününüz kutlu olsun efendim.
İyi ki varsınız.
<laughs>
Müthiş bir şey bu. Kenarından ısırmak istiyorum.
Hadi ama mum bütünleşik
Sağlam bir dilekle.
Tamam Can, o zaman Dur dur bekle.
dilek dile.
Ne dilek dileyim? Hadi yapalım bir şeyler o zaman.
Para para para. <laughs> Oh, çıkıyoruz. Bir girdik bir çıkıyoruz.
Çıkış yapıldı.
<laughs> Saat 15:11.
Ben dilek diledim.
Dolu dolu 2 saat. Hey, normal ya.
Bence gerekli bir 2 saatti bu arada.
Babam yolda. Ben ofise yetişmeye çalışacağım şimdi.
Çok güzel, evet.
Güzel mi? Nilda'yla da böyle deneme yaptık. <laughs> Evet.
<laughs> Vlog mu çekiyoruz?
Evet, 18:43. Sen beni eskiden YouTube'dan takip ediyor muydun?
Tabii ki.
Ya.
Ben Boğaziçi videolarını izliyordum Senem ablayla Ege ablanın. Şu an Boğaziçi'nde okuyorum.
<laughs> Ya. Ve benimle çalışıyor. <laughs> Siz de izlerseniz bu fırsatı yakalayın.
Aynen öyle. İzlerseniz siz de kazanırsınız. Manifest.
<laughs> Aa, çok yoruldum. Hiç açamadık bile kamerayı. Ay kamerayı bugün vlog çekiyorum.
Hı hı.
Evet, işte sabahtan, dün geceden başladım.
Hı hı.
Güya bugün de çekecektim.
Hı hı. Video izledim, çok tatlı olmuş bu arada.
Ben mi?
Evet.
Kıskanmışsındır. Niye ben yokum? <laughs> Okay, benimle çalışmak nasıl bir his duygularına?
<laughs>
<laughs>
Çok güzel. Senem abla çok tatlı bu arada. Yani insana neyse realde de öyle. Tamamen.
Gerçekten mi? Ha, onu soracaktım sana.
Vallahi öyle.
Sosyal medyada nasıl duruyorum diye.
Ya bence sosyal medyada da tatlı duruyorsun. Mesela sosyal medyada belki bir tık daha mesafeli duruyor olabilirsin. Ama realde çok daha samimisin bence yani.
Ya. <laughs> Kalp gönderiyorum.
Video var diye söylemiyorum.
<laughs> Teşekkür ederim. Mutlu oldum. Bir tık ukala gibi gözüküyorum ama yani zaman zaman güzel, zaman zaman ben eskiden çok daha kötüydüm. Senin yaşındayken böyle herkes böyle <laughs> kesinlikle değil mi?
Hı hı. Ne anlamda? Ha, ama belki üniversite tripleridir biraz.
Üniversitede böyle bir trip var. Kimseyi beğenmiyorsun.
Biri bu.
Bir dakika dur. Dönüş yapmadığınız müşteri var mı?
Hı hı.
Mail?
Tam baktım en son.
Alo canım, sen Mustafa Bey'le görüştün mü? Yarın mı görüşeceksin? Ona dönüş yap. Merhabalar. Gerçekleştirebileceğimiz potansiyel işbirliklerini konuşmak. Benim kurumsal değil. <laughs> Gerçekleştirebileceğimiz potansiyel işbirliklerini konuşmak isteriz. İyi güzel yani, konuşalım.
Bence de bu kadar değil mi? İyi günler diyorum.
Aynen. Başka var mı öyle önemli bir mail? Bir perşembe gününü batıyorum. Şimdi otoparka arabayı park ettim, eve çıkıyorum. Böyle bir yatacağım. Yattığım yerden kalkmayacağım. Çok yoruldum. Krizli bir gündü. Çok strese girdim. Üzüldüm. Mahvoldum. Kahve mahve tatlı matlı kendime bakım. Kendimi bebekler gibi. Neyse.
Sonra daha alman gerekiyor.
Sonra neyse.
Bakacağım.
Bugün Ege'nin çok güzel bir işi onaylandı.
Evet. İşte o yüzden şimdi menajerim yazmış, bakmam lazım.
Cheers! <laughs>
Menajerim deyince bir garip şey yapıyor.
Onunla ilgili mi? Onunla ilgili mi?
Ayşeciğim. Kurguyu onlar yazacakmış bu arada. Bizim ekip yazacakmış.
Kimler?
20'sine kadar istiyorlar içeriği. Önümüzdeki hafta kesin çekmemiz lazım.
Huhu.
Okey. Götoş'a evet.
Aa, kim geldi?
Hoş geldiniz efendim.
Tamam hadi gel, hadi gel.
Gel.
Gel. Gel.
Gel. Gel.
Kıskanç. Hayatımda gördüğüm en kıskanç canlı bu. Aa, bırak hayvana zarar veriyor hadi.
<laughs> Kral ne yapıyorsun?
Hadi in aşağı hadi hadi. Hadi tamam anneciğim hadi. İlk ve sonun 4. bölümü gelmiş. 4 mü? 3 mü?
Ne bakıyorsun lan? 4.
Kibar o. 4. bölümünü izleyeceğiz ilk ve sonun. Sen değil. Ege alacak. Hayır Bal. <laughs>
Hayır şunu.
Evet, 4. bölüm geldi. İzleyelim bakalım.
<laughs>
Mutsuz. Mutlu. Burnuna dikkat et. Her şeyim ya bu benim. Bu benim var ya, bu benim. Bu benim dünyam.
Hadi bana şarkısını söyleyelim o zaman.
Hangisiydi? Ha, tamam. Bal'ın en sevdiği şarkı, tamam.
Evet, bana en sevdiği şarkı.
Evet.
Haydi gidelim, haydi, haydi gidelim, haydi, haydi gidelim, haydi. Evet arkadaşlar, bugün size kutu açılışı yapacağız. Egeciğim bir tane kutu gelmiş yani, niye söylemiyorsun?
<laughs> Ya böyle bir insanım sanki. Ne kadar ayıp ya.
Bir kere şeyler vermek istemiyor.
Tamam.
O yüzden bu çok kesmiyor. Bunu.
Evet.
Şimdi yazacaklar elden ele bıçak verilmez.
Teşekkürler. Aa evet.
Ya verilir.
Paylaşmak için beklettiğim bazı kutular vardı. Bir tanesi, birincisi.
24 saat geçmedi abi yani.
Çıkıyor. Doğru. Doğru, doğru.
Yani tam tam oralar %1'i konuşuyoruz şu an.
Evet.
Kıvanç Ege'nin dediği şu an.
Doğru, doğru. Tamam.
Hayırlısı.
Tamam canım, öpüyorum.
Öpüyorum sizi çok.
Konuşuruz yarın. Görüşürüz o zaman.
Haydi hoşça kalın. Bay bay.
Hadi bay bay. Bay bay.
Görüşürüz canım. Bizim millette şöyle bir şey var.
Hı.
Mesela bir şey de iyi. Tamam, bu övülüyor ve şey oluyor.
Hı.
Ya abi ben bir şey yapmadım. Yaptın abi. <laughs> Sen yaptın.
Şey, gereksiz yerde mütevazilik değil mi?
Evet, gereksiz mütevazilik yani.
Evet, var bizde o.
Günaydın. Dibine kadar kış geldi ve ben deliler gibi saat 7.30'da kalktım, pilatese gidiyorum. <laughs> Yaşlanınca böyle oluyor. Ben hep söylüyorum bakın, beni birkaç sene önceki Senem görse hayatının şoklarını yaşar. Der ki ne oluyor?
Aldığın ürünler zaten beğenip alıyorsun ama şu bambaşka.
Evet.
O biraz hoş ediyor mu?
Aşırı mutlu eden bir şey.
Özenle. Hadi ya, sabırsızlanıyorum.
Şimdi ben burada giyebileceğim şeyler tercih ettim bu sefer.
Evet bu arada onlar evet. İnşallah olur sana. Ama olacağını düşünüyorum.
İnşallah olur.
Bu senenin rengi ola.
Rengi.
<laughs>
Limon ne diyorsunuz buna? Limon.
Bunları da Zülal'de görüyordum.
<laughs>
Diyordum.
Hemen ben bu küçük çantayı biz çok bekledik bu arada.
Güzel mi, beğendin mi?
Evet, tamam bak. Evet, bak tam koluma.
Evet, tam senlik.
Evet, süper. Bu rengi çok istemiştim. Bu kombini en iyi benim yapacağım.
<laughs>
Ve pantolon
Aha.
Ve pantolon
hali.
Ya bu pantolonların birini bir dene, ben çok merak ediyorum.
da.
Aa, çok tatlı.
Şarkı da arkadaki.
Evet.
Yine bayıldım ya. Çok güzel oldu.
Senin sportif kişiliğini ön plana çıkıyor. <laughs> Yalnız en sevdiğim şeydir şu yılbaşı dönemi. Bayılırım şu şeylere.
Bunları değiştiriyorlar.
Ofisteyiz yine. Çok güzel çekiyor ya. İnsafsız. <laughs> Alo, ne haber ablacığım? Şey diyeceğim ya, bir tane çekimim çıktı, bir marka acil istiyormuş. Ben de biraz... Ofisin konumu harika değil mi?
Çok güzel.
Kimsenin çaba sarf etmiyor. 10, 12.00. Şunlarda çanta yoktu değil mi? Şunlarda.
Mavi.
Blue blue falan gibi.
Çok mu sıkıcı?
Yo. Bize de geç geldi. Yarın çıkacağız ödemeyi diye.
Yani
Şey, o da şey,
Turunç.
Ha, pardon.
bizim Jungle Digital ilk baş.
Mandalina.
Tropikal.
Domates.
Tropikal turuncu.
Arkadaşlar
Ya abartma ya artık beni. Abartma ya.
Az önce şu an seni alacağım.
Gerçekten mi? Çok tatlı. Evet şimdi. Evet, evet.
Sodamla.
İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hep birlikte.
Askerlikten dönüş şeyleri.
Yeni gelmedim, geri geldim. Herkes ayık olsun. Artık böyle bir insan var. Dikkat edin.
Evet, eve geldik ve
Yakındaki işbirliğimiz
evet. Evet, teşekkür ederiz. Fazla reklam oldu. <laughs>
biraz reklam olsun.
Bu arada abartmıyorum. Bu vlog şu anda 200 GB falan. Hani nasıl ben bunu render edeceğim? Nasıl? Şimdi şu makarona benzer tuzlu bir şey yapmışlar ve bunun adına Girit ezmeli makaron koymuşlar. Bir tadına bakalım.
Aşırı
Hı hı.
tuzlu mu? Tuzlu gibi duruyor.
Tatlı tuzlu karışık. Bir dakika. Evet, kırıyorum. Yani abartacak hiçbir şey yok.
Hı.
Nasıl?
Diğerlerine göre bayağı iyiymiş.
Gerçeği böyle. <laughs> Ege'ye benzinden alıyordum. <laughs> Benzinlikten. Böyle işte daha hani daha fabrikasyon ürünler almıştım.
Çocuk eğlendiriyor kral.
<laughs> Hayır.
Bıyıklarımı mı keseyim, sakallarımı mı keseyim anlamadım.
Sakallarını kes, bıyıkların ön plana çıksın. Yani bıyık bırak yani.
Sakal üçe vurdum.
5'e vur. 5 daha kısa kalıyor galiba. 0'a vur. Ay uzun oluyor. Ya tamam ya. <laughs> Aşırı heyecanlıyım şu anda.
Gel seninkileri de keselim.
Benim bıyığım. <laughs>
<laughs>
Bıyıklı Ege, bıyıklı Ege. Ay çok güzel.
Oldu mu?
Dur bekleyin, çekeceğim şimdi onu. Güzel bir çekim yapayım, atayım Erco'ya. Çok güzel oldu. Sen beğenmedin mi bakayım?
Yok güzel canım, ben seviyorum zaten.
Evet.
Tam 2 hafta önce Mo'nun doğum günündeydik. Ve böyle bir ara şey oldu. Erkekler bir yer toplandık. Kızlar da arkamızda ve biz şeyi tartışıyoruz. Hani ben diyorum ki bıyık bırakmalısınız abi hepiniz. Onlar diyorlar ki hayır yani herkese yakışmıyor falan. Sonra kızlara döndüm, herkes sırayla oy atmaya başladım. Ve herkes için bıyık bıraksın oyu çıktı ve istisnasız yani. Sonra biz de dedik ki tamam, biz ekibin de adı Paspas.
Ege Taşdelen yok ama.
Yok Ege Taş Asker'de. Paspas ekibi olarak hepimiz bıyık bırakıyoruz dedik. Ve söz verildi. Bir dahaki buluşmada, böyle toplu buluşmada herkes bıyıklı olacaktı. Ondan sonra işte bir dahaki buluşmada bugündü. Ve Erço geç kaldı. Ben de Erço'yu işte bugün geç kaldı.
Bugün geç kaldı yani.
Erço'yu aradım, dedim kral herkes bıyık bırakmış. Sen neredesin? Bıyıklı, bıyıklı gelmiyorsan gelme dedim.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra kaldırdım çocuğu, gitmiş geç.
Ama Ege'de bıyık mıyık yok yani ve Erço gelmeden önce gitmiş kesmiş.
Kimse de yok abi. Hayır, Mo'da vardı.
Fotoğrafı var. Ha, videosu var.
Mo'da zaten var ama.
Ama hep var.
Ferdi bırakacaktı, bırakmadı.
Yalan.
Birman bırakacaktı, bırakmadı.
Yalan.
Ben bıraktım bu arada.
Birman zaten bırakamaz abi, zor.
Bırakacağım diyor.
Ama bu fotoğraf gitti şu an ekibe.
Bakayım.
Nasıl oldu baba?
Bu kim diyor.
Baban kim? Tanıdın mı babayı? Evet, bize 28 yaşına girdiğin an hissettiklerini paylaş bakalım.
Daha henüz burada girmesem de biraz <laughs> tatlar kaçık.
<laughs> 40 dakika falan kaldı, rahat ol. Hatta daha az.
Kaç saat fark var zannediyorsun burada?
2 mi saat farkı?
2 saat fark var, evet.
Oh fuck. Efendim Ege.
Neyse.
Tamam, 1,5 saat sonra giriyorsun. 1 saat 20 dakika sonra giriyorsun.
Tatlar kaçık işte. Bilmiyorum, 28 çok ya.
Yaşlanmaktan korkan bir adamsın.
Yani korkmak demeyelim de yaşlanmasak daha iyi olur gibi sanki.
Hoşlanmıyorsun. Bugün abi bir arkadaşın doğum günündeyiz. Orada da 41 yaşında bir abimiz var. Ve dedi ki bir erkeğin prime time'ı 40'tan sonra başlar arkadaşlar dedi.
Bu kendini avutma şeklinde.
Yok, gerçekten aşırı mutlu. Ve
Sana bir şey diyeyim mi ya? 40 yaşında olsam her gün ağlardım ben.
<laughs> Hemen YouTuber'lık görevimi yerine getiriyorum. Mustafa şu anda Dresden'de yaşıyor. Kendisi kıçını yırttı, yırttı, yırttı. <laughs> Dedi ki Almanya'ya yerleşeceğim ve nihayet yerleşti.
Almancı ya, güzel ülkemizi bırak.
Dresden'de bir evde kalıyor. Aynı zamanda da yüksek lisans yapıyor. Dresden Üniversitesi değil mi direkt? Neyse, çok şükür muradına erdi arkadaşımız. Biz de şimdi 15 gün sonra Almanya'da olduğumuz için onunla birlikte kavuşacağız inşallah. Mustafa, pazartesi günü 7. yılımız.
Çok olmuş ya, artık yeter.
Mutlaka idealini yapıyorsundur, ayrı konu ama yani kıskanıyoruz abicim, kıskanıyoruz. Bu arada bu hamburger gerçekten çok güzel. Bakar mısın?
Fix gittiğim yerler var. Aslında çok da bir şey yapmıyorum ya.
Bıyıklı tarzın çok da.
<laughs> Muradına erdin.
<laughs> Gerçekten öyle. Tam bir sonbahar oldu şu anda.
Evet.
Ne yaptık bugün? Anlat bakalım. Sabah kalktık. Anlat.
Kettle atar.
<laughs> Ya hadi hadi.
Influencer uyanır. <laughs>
<laughs> Sabah uyandık, evet.
Sabah uyandık. İşte çantaları senin ofisinden aldık. Kamyona yükledik. 120 tane yükledik. İddialı. Ben yükledim gibi oldu biraz.
Öyle mi?
Tabii canım.
Yardım etmediler mi?
Ettiler de benle onlar bir mi?
<laughs>
Allah. Sonra eve geldik.
Eve gelmeden gittik bir Gayrettepe'de kahve içtik.
Senem kahve. Ben kısa süreli <laughs> hafıza çok kötü abi.
Toplantı yaptık.
Kafam oyunda da ondan. Kahve içtik. Eve geldik. Ben tekrar uyudum bir tur daha. Senem edit yaptı. Doğru değil mi?
Evet.
Evet. Ondan sonra kıyafetlerimi ayırmamız gerekiyordu. Kıyafetleri ayırdık.
Arada bir kahvaltı ettik.
Menemen söyledim. Utanmıyorum. Güzel bir yerden söyledim. Evet, evde yapabilirdim.
<laughs> Teyzeme gönderdim, diyor ki yuh be utanmadınız mı menemen sipariş verirken.
İşte ben de gönderme dedim o yüzden ama sağ ol yani.
Bıyıklarından memnun musun?
Memnunum gibi bakıyorum şöyle bir. Evet. Fena değil ya. İyi yani, böyle bir farklı bir havası var yani. Akşam Arcane izleyeceğim. Senem de doğum gününe gidiyor. Sizi yanında götürür diye düşünüyorum.
<laughs> Benim bitmeyen doğum günü partilerim ya.
Evet ya. Kral sürekli doğum günü partisinde.
Şu anda Zorlu'dan çıktım. Küboş'a hediye aldım ama olaya bakın. Aldığım hediyenin aynısını başka bir danışanı almış. Neyse, değiştirir. Değişim kartını koydum. Nereye gidiyoruz onu söyleyeyim. Kübra'nın doğum gününü Asmalı'da kutlayacağız. İçeceğiz, eğleneceğiz efendim.
Bugün Kübra diyor ki klinikte doğum günümü izlemek isterseniz YouTube'a çekin. Sanki belgesel ekibi geliyor.
Abi çok güzel.
İyi ki doğdum.
Klinikte doğum günü kutlu olsun dedi. Çünkü böyle teşekkür ederim.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.